Alalım. Düzce sevgili arkadaşlar, AK Parti iktidarlarından Allah aşkına neyi yirmi üç yıl evvel bu topraklarda, bu Düzce'de partiyi kuracak kim ve kimseyi bulmakta çok zorlandığımız günlerde bugün artık seçici olduğumuz günlere geldik. Allah'a çok şükür. Kavuşturan Mevla'ya hamdü senalar olsun. De ilk defa ikinci parti oldu. Bu işin şakası yok. yirmi üç yıl hep zirvede birinci, ikinciler tartışılır, tartışılıyor iken biz son seçimlerde ikinci parti olduk. Bunun sorgulaması yapılmasın mı? Elbette ki yapılsın. Yapılmalı. Bizim ilimizde yetmiş sekizleri bulduk herhalde değil mi? Geçmiş seçimlerde. yetmiş sekiz hatta küsürü vardı, bilmiyorum tam hatırlayan var mı?
yetmiş sekiz altı.
Öyle değil mi? Yani yani yüz kişinin oy kullanan yetmiş sekizinin oyunu almış bir, bir teşkilatın şu an toplantısını yapıyor. Böyle bir teşkilat. Tüm katkı sağlayan o gün kurduğumuzdan bugüne kurucular ve emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Bu gayretin sonucunda bu oldu. Ama keramet bizde de değildi. Ama biz katkı sağladık arkadaşlarımızla birlikte buna. Recep Tayyip Erdoğan işin başında bütün ekip özveri ile, samimiyet ile çalıştı. Kendimizi halkımıza, çünkü bütünleşme hedefimizdi. Bütünleşmeyi elimizden geldiği kadar sağlamaya çalıştık. İmkanlar daha kısıtlı olduğu halde ama milletimizin teveccühünü hiç şüphesiz en üst seviyede aldık. Allah bu milletten razı olsun. Hep birinci geldi geldi, ikinci parti oldu. Ve bize oy veren vermedi. Yani oy veriyordu, verdi daha evvel, bu son seçimde vermedi. Ya da vermeme eğilimine girdi. Girdi mi girdi. Yakıtı bu millete tekrar hizmet olarak dönüştürmek lazım. Ayakların yere basması lazım. Hiç kimse kerameti kendinden sadır görmemeli. Bu işin sahibi milletse millete gidilecek. Ayak yere basacak. Gurur ve kibir, enaniyet olmayacak. Oldu mu? Evet oldu arkadaşlar. İtiraf ediyorum. Kendi üzerime alarak söylüyorum. yirmi üç yıl bu partinin muhtelif kademelerinde görev alıp bugüne kadar gelip çok şükür kurucu il başkanlığını yaptığım, gurur duyduğum AK Parti'den maalesef geçmişimizden alakalı kısmı şöyle bir seyir defteriyle önümüze aldığımızda enaniyet ön plana çıktı. Çıkmamalı arkadaşlar. AK Parti, AK Partili enaniyetiyle millete yaklaşmamalı.